Merhabalar arkadaşlar, Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Umarım herkes iyidir. Umarım bir sıkıntınız yoktur. Herkesin iyi olmasını çok istiyorum. Benim de Güneş burcum Başak, yani ben de Başak burcuyum. Güzel gelişmelerin olmasını herkes adına isterim tabii ki. Ama böyle şey düşünüyorum. Umarım çok güzellikler olur. <laughs> Umarım her şey bizim istediğimiz gibi olur falan gibi böyle çok heyecanlı bakıyorum. Hayatımızdaki birçok noktada değişim dönüşüm olacak. Zaten siz de eğer biraz astrolojiyi takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Güzellikler, bolluk, bereketler bize doğru gelecek inşallah diyelim. Birlikte Rumi Tarot bakalım. Rumi Tarot'un yanında da Romantik Melekler Kehaneti bakacağız. Burada bizim için önemli olan ne? Neye dikkat etmeliyiz? Bazı konularda biraz daha belki farklı bir meseleye bakmamız, belki bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor olabilir. Bunlara da bakarız hep beraber. Şimdi bir başlayalım. Rumi Tarot bize ne söyleyecek? Evet, ilk olarak yıldızla başladık. Harika geldi. Bizim için önemli bazı noktalarda parlama gibi düşünebiliriz bu meseleleri. Nedir bizim için önemli olan noktalar? Hepsine bakalım. Şimdi aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. Yani usturlap burada ne anlama geliyor biliyor musun? Bir şeyler gizemli olacak, bir şeyler senin için farklı olabilir. Bazı doğrultularda ilerleme göstermen gerekiyor olabilir. Senin için ne değişecekse hayatında, mesela burada maddi olur, manevi olur. Artık değişim dönüşüm olarak gördüğün mesele her neyse biraz daha farklı baktığın bir şeyler olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Ben biraz değişim görüyorum hayatının belli noktalarında. Tabii ki bu değişimde kararlı olmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada yıldız kartı bolluk, bereket, güzellikler getirir. Her zaman bu böyledir. Yıldızla da ilerleyeceğin biraz böyle kendi değerini kendin biçebileceğin bir durum olarak karşımıza çıkabilir. Buradaki durum da şu şekilde. Acaba senin gündeminde ne var diye bakacağız. Şimdi aşk mı, arkadaşlık mı? Hani nasıl bir gündemin içerisindesin acaba? Çünkü sana ne iyi geliyor? Bunu bilmekte yarar var. Yıldız hem eğitim öğretimde, hem hayatla ilgili çizgilerinde, isteğinde, arzunda, gelişmelerinde çok güzel şeyler olabileceğini getirir ve gösterir diyebilirim. Buradaki nokta şu, bence buradaki eğitim hayatı önemli bir kavram olarak karşımıza çıkar. Çünkü bir şeyler değişiyor ve dönüşüyor. Her zaman böyle söylüyorum zaten. Benzer şeyleri birçok videoda anlatıyorum ama genellikle şöyle bir durum gerçekleşiyor. Sen diyorsun ki ben hani eğitimde ilerleyebilecek miyim? Ya da hayatımın bir köşesinde güzel vakitler geçirebilecek miyim? Evet, geçireceksin. Çünkü buradaki durum artık senin için çok daha farklı bir mesele haline gelecek. Yani bir eğitim almak, bir meseleler haline gelmesi. Mesela bir sertifika programına üye olmak gibi düşünebilirsin. Ya da bir net bir çaba sarf etmek, net bir çabayla durumların farkına varılması. İşte burada tam olarak neye nasıl ilerleyeceğini bilmek ve anlaşabilmek çok önemli olacak. Hangi konuda, ne konusunda anlaşacaksın ya da ne istiyorsun? Bu biraz şekille alakalı. Yani neyin değişmesi, neyin senin için fayda sağlaması önemli belki. Bunları seçeceksin ve bence biraz daha parladığın, biraz daha ben buradayım dediğin durumlarla <coughs> karşı karşıya kalacağın bazı meseleler olabileceğini de söylemek istiyorum. Şimdi ikinci kartımı seçeceğim. Bakalım Başaklara neler olabilir, neler gelebilir hayatında. Değneklerin altılısı. Tabii ki buradaki durum şu, altılı vade içerisinde bir şeyler değişir, dönüşür. Sendeki bu istek, bu çaba, bu durumların bir araya gelmesi, işte değnekler bazen kavga, gürültü, bazen böyle ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım dediğin bir nokta. Yani bir şeyler senin için inşa süresi içerisinde, inşa dönemi içerisinde ve tabii ki sen şunu söylüyor olabilirsin. Ya bir şeyler değişiyor ama bu değişim bana bazı noktalarda gelişim de getiriyor. Yani sadece buradaki değişiklik bir benim çabamla olacak ya da benim düşüncelerimle olacak bir değişiklik değil. Ben bunun ne olduğunu biliyorum dediğin bir sürecin içine de giriyor olabilirsin. Bunu da söylemekte yarar var. Yani Aslında belki de daha hayırlı, daha güzel bir noktadan ilerlemek isteyeceğin bir sürecin içerisindesin. Ama burada değnek bazen hani kavga, gürültü vesaire anlamına da geliyor dedim ya. Burada şunu düşün, nedir seni bu kadar mutlu eden, nedir senin bir yerlere gelmene sebep olacak meseleler olarak nitelendirebilirsin. Çünkü belli ki hani şu önemli, görüyorsun yani kendindeki o inşa sürecini görüyorsun. Daha farklı baktığın olaylara, durumlara, bu sürecin içerisinde olduğunu görüyorsun. Ve bence buradaki durum şu şekilde ilerliyor, senin adına en azından. İlk başlarda o kaygı, panik, heyecan, anksiyeten bazı durumlarda azıyor olabilir. Çünkü başaklar hani durur durur böyle bir şeyleri kafaya takmıyormuş gibi gözükür ama galiba kafaya takar. Böyle bir meselen olabilir yani. O yüzden burada neye dikkat ediyoruz biliyor musun? Önemli olayları kendin için ayrıştırman gerektiğine karar vereceksin. Yani şu yıldız ve değneklerin altılısı karar verme süreci içerisinde bir şeylerin senin için farklılaşacağını da söylüyor. Anlatabiliyorumdur umarım. Güzel süreçler seni bekliyor ama net bir şekilde tavrını ortaya koyman gerekiyor diyebilirim. Her şeyden önce Başaklar zaten düşünüp harekete geçen kişilerdir. Yani bir şeyleri düşünür ve sonrasında da düşündüğü şeyin ne kadar doğru ya da ne kadar yanlış olup olmadığını fark eden bir insan olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla buradaki durum bizim için çok çok önemli. Nedir bu durum? Sen kafana koyduğun şeyi yapıyorsun yani. Açık ve net bir şekilde durumumuz bu aslında. Peki başka neler olabilir? Şimdi devam ediyorum. Bir gelişim var eğitim hayatında dedik. Mesela çalışan bir Başak Burcu'ysan eğitiminde nasıl bir gelişim olabilir? Bir sertifika olabilir. Bir sertifika alıyor olabilirsin. Kılıçların onlusu. Bak şimdi. Kavgan, gürültün, çaban, bu kadar olaylara bakış açın biraz değişik olabilir. Daha farklı baktığın şeylerle karşı karşıya kalma durumun olabilir yani, anlatabiliyor muyum? Bence sen bir şeylerin daha net olmasını istiyor olabilirsin hayatında. Ama çok daha farklı bir doğrultuda ilerleyip çok daha farklı adımlar atabileceğin bir şey haline de geliyor olabilir. Yani belki de ya ben böyle bir beklenti içerisinde değildim ya da ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Bir baktım böyle bir şey oldu, ben de şaşkınım diyebileceğin bir noktayla da karşı karşıya kalma durumunun olabileceğini görüyorum.
Senin için hayırlı olup olmadığına karar verdiğin ve belki de hani daha çok farklı bakacaksın dedim ya, daha çok başkalarının düşüncelerinden ayrı ve farklı olarak belki de ben bunu istiyorum diyebileceğin ama daha net kararlar verip, yani bunu istiyorum kardeşim ve senin de bu doğrultuda bunu istediğini biliyorum diyebileceğin bir süreç olabilir. Peki bu kadar şeye rağmen kılıçların onlusu sana ne anlatıyor? Bak şunu söyleyeyim sana. Sende şöyle bir durum var. Harabenin altında muazzam bir hazine var. Bir şeyleri gizleme kendi hayatında. Bir şeylerin ne kadar oluşabileceğini, ne kadar karşı karşıya kalabileceğini sen de biliyorsun. Ve burada bu meselede senin için çok daha farklı bir durumun olduğunu görüyorum. Nedir bu durum? Sen diyorsun ki çaban ve düşüncelerinle beraber ben buradayım. Yani ben bu yolda ilerliyorum. Ben bu süreçte ilerliyorum ve sen bunu görebiliyorsun. Bu doğrultuda ilerleyebiliyorsun. Şimdi sen başkalarının sana kötü davranması ya da başkalarının seni yönlendirmesiyle beraber şöyle düşünmüş olabilirsin. Ya ben böyle bir insan değildim. Ben çok daha farklıydım. Çok daha kendimi geliştirebileceğimi biliyorum aslında dediğim bir nokta olabilir. Yani bu doğrultuda şöyle bir şey olabilir mi? Bunu da söylemekte yarar görüyorum ben. Belki de artık net bir çabayla hani adım atacaksın diyorum ya. Ne olacağına senin karar vereceğin ama hani ben biraz değiştim. Yani ben daha iyiydim ya da daha farklı bakıyordum. Daha nasıl söyleyeyim? Verimliydim, yararlıydım diyebileceğim bir nokta olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü buradaki nokta senin için çok farklı, çok değişik. Yani ne kadar iyimser olursan ol, ne kadar farklı olursan ol, şunu görüyorum. Diyorum ki ben senin için ayrıcalıklı bir durumla karşı karşıya kalacaksak eğer, yani neyin doğru neyin yanlış olduğunu bileceksen ve bu doğrultuda ilerleyeceksen eğer, şunu bilmekte yarar görüyorum ben. Evet, farkındalığın çok yüksek ve evet şunu da fark edebilecek bir durumdasın. Nedir o?
Kısmetini görebiliyorsun. Neyin ne kadar olabileceğini görebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani burada biraz daha net bir çabayla, net bir durumla artık kişiselleştirilmiş bazı şeyler varsa onları da görmüş olacaksın. Yani senin için bazı durumlar, bazı olaylar değişecekse nasıl değişeceğini ilerleyen süreçlerde zaten sen fark edip görmüş oluyorsun. Bu doğrultuda da kendine göre bir çaba sarf edebildiğini, kendine göre ilerleyebileceğini ve daha farklı bakıp olaylara ve durumlara net bir şekilde görüp ya ben bunu biliyorum, ben bununla ilgili adım atabilecek durumdayım, kendimi de anlayıp görebiliyorum diyeceğim bazı noktalar olabileceğini görüyorum. Yani demek ki senin için çok daha net bir şekilde ilerleme durumu söz konusu olacaktır. Gör burada. Yani kendini gör, başkalarını gör, başkalarıyla çaba içerisinde olduğun bazı noktalarını gör ve de ki evet benim için hayırlı, benim için güzel ve bunu fark edebiliyorum, görebiliyorum. Yani çok daha net bir şekilde neyin doğru, neyin yanlış olduğunu kendim için de, kendi açımdan da görebiliyorum dediğin bir nokta olabileceğini fark ediyorum açıkçası. Görebilecek bir durumun içerisindesin, anlayabilecek bir durumun içerisindesin. Anla, fark et ve bil, yani şeyi bil. Senin için doğruyu, yanlışı, senin için daha güzeli, daha hayırlısının ne olduğunu bil ve bu noktada da ilerlemekte, bu noktayla beraber kendini küçümsemeden tabii ki ilerlemekte yarar olduğunu, yarar olabileceğini görüyorum. Umarım hakkında hayırlısı olur. Başak ve yükselen Başaklar için güzel bir açılım oldu diye düşünüyorum. Bence bize çok cevaplar verdi, çok güzellikler verdi. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Görüşmek üzere.